Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Dünya sevgisinin zararları. Allahu Teala şöyle buyuruyor Kutsal hadiste. Ya Muhammed, eğer bir kimse yer ve gök ehlinin namazları kadar namaz kılsa, yer ve gök ehlinin oruçları kadar oruç tutsa, melekler gibi yemez içmez olsa, sırtına arifler gibi elbise giyse, o kimsenin gönlünde zerre miktarı dünya sevgisi bulundukça, yahut riya, yahut makam mevki hırsı oldukça, ben onun ibadetlerine bakmam. Onu kendime yakın saymam. Böyleleri bana ibadetin tadını alamaz, tadamazlar. Çünkü gönüllerinden muhabbetimi, aşkımı çeker alırım. Orası karanlıklarla doldururum. Öyle ki beni unuturlar. Selamımdan, aşkımdan, muhabbetimden uzak kalırlar. Kardeşlerim, bir Allah dostuna soruyorlar, sizin göreviniz nedir? Bizim görevimiz çözmek, bağlamak. Kurban çözmek, bağlamak nedir? Bize gelenlerin, bizimle beraber günahlarının, günahlarına tövbe edenlerin, biz kalbini dünyadan çözer, ahirete bağlarız. Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a şöyle buyuruyor. Ya Davud, sen beni sevdiğini söylüyorsun. Kalbinde ki dünya muhabbetini at. Bir kalpte iki sev sevgi birleşmez buyurur. İşte bu kalpteki o dünya sevgisini ata atabilmek için bir kalp doktoru olan Mürşid-i Kamil bulup onunla beraber günahlarına tövbe edip onu vermiş olduğu ilaçları kullana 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 bu kalp ancak o zaman tedavi olabilir. Doktor bulmadan, ilaç kullanmadan bu kalpteki dünya sevgisi gidemez. Ve ahire davana velhamdülillahi rabbil alemin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuasir. Rabbi temmim bil hayr. İhlaslı müminler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Bütün bu beratlar tartıldıktan sonra şanı mübarek, mübarek ve yüce olan Allah ümmetimden bir kişiyi seçer, ortaya çıkarır. Onun için doksan, doksan berat açarlar. Her berat göz ayrımı kadar olur. Fakat hiçbirinde bu kulun salih bir ameli görünmez. Bütün bu beratlar şerle, günahlarla dopdoludur. Bu kişi utanarak başını önüne eğer, şaşkın ve aciz öylece kalır. Bu sırada şanı mübarek ve yüce olan Allah buyurur ki, ey kulum, şu beratlarında yazılı olanları inkar edebilir misin? Sana hiç zulmettim mi? Bunların, bunlar içinde senin işlemediğin halde benim buraya getirdiğim bir günah var mı? O kişi der, hayır ya Rabbi, sen kullarına zulmetmezsin. Bunlar hepsi de dünyadayken benim işlemiş olduğum günahlardır. Allahu Teala buyurur, evet benim kullarıma asla zulüm yoktur. Fakat bütün bunlardan başka senin bir beratın daha vardır ki, o benim nazarımda diğer olan bir berattır. Değer olan bir berattır. Şanı mübarek ve yüce olan Allah böyle buyurunca o beratta bulunan çıkarılır. Bu kulun hayatta iken yaptığı bazı amellerini ihlasla yaptığını gösteren bir berattır. Allah-u Teala buyurur ki, ey kulum, bütün bu günah belgelerini terazinin bir kefesine koysunlar, bu bir bere, belgeyi de diğer kefesine koysunlar. Öyle yapılır. Kulun bütün günahlar belgeleri terazinin bir kefesine konur. Bazı amellerini ihlasla, yani sırf Allah rızası için yaptığına dair olan bu bir belge de diğer kefesine konur. Neticede bu bir belgenin bulunduğu kefenin ağır basını görülür. Bunun üzerine şanı mübarek ve yüce olan Allah buyurur ki, ey kulum, dünyadayken bazı amellerini ihlasla yapmış olduğu için bugün bütün günahlarını affediyorum. Ve ahir davana velhamdülillah rabbil alemin.